Arkadaşlar evet, şu an gördüğünüz gibi artık turnuvada 3 oyuncu kaldı. Faust'la Morten, gerçi daha önce de 3 oyuncu kalmıştı. Faust'la Morten kapışacak. Kaybedenler grubu finali bu. Kazanan kişi finaldeki kişiyle kapışacak. Ve iki kez yenmesi gerekecek finaldeki kişi. Neden? Çünkü kaybedenler grubuna düşmedi Arden Tuas henüz. Yani bunun kazananı bir de Arden Tuas'la uğraşacak. Şampiyon olmak için, altın bileti almak için. Yani çok az kaldı bitime. Evet, SK Gaming Alman derbisi başladı. İki takım arkadaşı beraber bakalım ne yapacaklar. Bir de işin komik tarafı şu, ikisinin de analizisi aynı. İkisinin de analizini Jures yapıyor bildiğim kadarıyla. Haydi bakalım. Fişekçi hasarı baştan geldi. İkisi de köstebek kullanıyor. Ana kule aktivasyonu erkenden geldi. Tomruk'la beraber tamamen bitirici bir hamle. Morten ana kulesi açmak için mızraklı goblinini bıraktı. Güzel bir ana kule aktivasyonu. İkisi de ana kulesini açtı ve ikisi de ufak hasarlarla beraber vurmuş. O fişekçi kuleye vurdu. Aa, çok vurdu. Bayağı önde başladı Faust. Faust bayağı bir önde başladı. Evet. Köstebek. Şimdi ucuza nasıl savunacak? Nasıl savunabilir? Buzru. Önce tomruk attı, şimdi buzru atar. Aa, güçlü madenci attı. Buzru dönmemiş herhalde. Dikkat. Fişekçiye köprüden dikkat. Gelmedi. Tamam. Terse çekebilir. Oo, evrimli. Evrimli, gözleri kapatın. Gözleri kapatın. Ben buna bakamayacağım. Şu iğrenç karta bakmak istemiyorum. Ah. Ah, çok kötü. İğrenç ya. Bak hala fişekçiyle vuruyor. Tomruk geldi. Mızrakları salmak zorunda kaldı. <laughs> Ne böyle ya bu? Morten fişekçiyle vurabilir. Ama arkadan atıyor. Bak köprüden basacaksın böyle pat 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 kuleyi indirecek. Öyle rahatlayacaksın. Şimdi tomruk atacak, kasırga atacak. Al. Al. Hocam bu böyle olmaz. <laughs> Ben de taktik veriyorum. Kolaysa ben gitseydim. Değil mi?
İkisinden birisinin elenecek olması ve ikisinin bunu düşünerek oynaması. Aha, o iğrençliği yapma. Ah. İğrençsin Faust. Pislik adam. Pislik adam. Ne kadar çirkef oynuyor. Ama iyi oynuyor. Bak Faust gibi çirkef oynayacaksın fişekçi. Çirkef. Vay be. O değil, adamların maçına niye bizim emojimizi atıyorsunuz? İskelet emojisi atıyorsunuz. Bizden birisidir ha onlar. Yap bir çirkeflik daha. <laughs> Yap hadi. <laughs> GG. Vay be. 1-0. Semih sen niye adama hakaret ediyorsun? Hakaret etmiyorum. Çirkef kötü bir şey mi? Yani sinsice oynuyor. Ve kasırga bir anda evrimli fişekçi. Evet. Faust finalde Ardentos'u elerse büyük hikaye. Büyük bir hikaye. Morten comeback de atabilir çünkü tecrübeli adam. Oklar güzel. Kraliyet devi mezarlık mı? Galiba. Bu ne böyle? Havan da olabilir. Barbarlar atmadı. Felaket kulesi. He, mezarlık dondurma kullanıyorsun demek. Balıkçı. Şu an bu final. Yani kaybedenler finali. Sonraki maç genel final. Turnuvanın finali. Kraliyet devi gelebilir. O barbarlar. Yani Kraliyet devi için güzel bir deste. Yani Kraliyet devini durdurmak için kullanabileceğimiz felaket kuleli barbarlı güzel bir deste. Ama sonuç olarak bu felaket Kraliyet devi. Yani her türlü yenersin. Birinciyi döndürürsün, ikinciyi döndürürsün. Goblinlerin var mezarlığa.
Abi sence kim alır? Yorum yapmıyorum, ben spikerim. Ben konuşurum. Güzel. Ya zaten Morten kazanırsa sanki durumlar eşit olacak gibi değil mi? Sonra bir daha Morten kazanırsa geçiyor. Neyse. Hava yok mu hatta? Kusura bakmayın, esnedim az önce. Barbarları böldü. Aha, attı mezarlığı. Oklar veya dondurma. Güzel. Bir de özellik gelecek birazdan. Geldi. Bir tane iskelet vurdu. Morten önde. Kraliyet devi arkadan. Oduncu. Öfke geldi. Felaket kulesi yıkılabilir. Çok canı var evrimli kraliyet devinin. Oh. Vay be. Baskıya devam. Arkadan çıkmaya devam ediyor. Yine evrimli barbarlar böldü. Ya zaten iki tane evrimli barbar kraliyet devini öldürüyor. O yüzden bölüyor. Hem çift taraflı baskı yapmış oluyor. Mantıklı bir hareket. Ben bunu çok yapıyordum. Evrimli barbarlı mezarlık oynarken. Bak bir tane barbar bayağı öldürüyor şu an. Balıkçı kurtardı. Sol tarafa bakın. Sola bakın. Sola bakın. Sola bakın. Görmeseydi bayağı vururdu. Güzel özellik. Bunu savunmak çok zor olacak. Morten'in bunu savunması çok zor. Bayağı zor. Bayağı zor. Bitti hatta. Bayağı zor. Ne yaptı Faust böyle? Ne güzel kart toparladı öyle. Ama Morten savundu o. Hasar yedi ama bayağı Morten. Vay be. Neler oluyor? Güzel mezarlık. Çok güzel mezarlık hem de. Dondurma ve bitirişi.
Oklar. Hala hayatta, ne oluyor? İkisi de çok iyi oynuyor. Felaket gelecek. Alev topunu felakete atmak zorunda. Barbarlar attı ama. Evet, barbar atmakta zorundaydı ve Morten kazandı. Dondurma nasıl kurtardı orada? Gördünüz mü arkadaşlar? İnanılmaz. İnanılmaz. Ah, vay be. 1-1 durum. İkisi de ne kullanmamış bakayım. Morten Kraliyet alacak. Faust'u bilmiyorum. Faust çok sakin, evet. Hatta geçen maçta öldüğünü zannetmiştik Faust'un. Hiç gözünü bile kırpmıyordu adam. Madenci vs madenci. Arkadaşlar herkesin bir oynayış biçimi var. Yatarak oynamayı sevenler var. Bayağı bir. Tabletten oynamayı sevenler var. Ya bu Clash Royale nerede oynarsan oyna. Fark etmiyor. Ama alışık olduğum bir şey oldu mu onu bozmayacaksın. Ya ben eskiden tabletten iyi oynardım. Şimdi telefondan. Güzel madenci. Rakibi kart atmaya zorluyor. Güzel goblinler. Kraliçeyi sonuna kadar çalıştırdı. Güzel zehir. Morten harika savunuyor. Ben oturarak oynuyorum. Ben yatarak oynamıyorum. Ah evet, Tazı vs madenci. Oo. Tesla mı? Vay be. Oo. Vay. Vay be, Tesla artı kar topu. Herhalde tazı alacağını biliyordu Faust'un. 2x'e tazıcı bir şeyler yapar. Güzel madenci ama bir tane vuracak. Vurdu. Yarasalar. Madenci atmasın diye cehennem attı. Mantıklı bir cehennem. Hatta o cehennem her şeyi tutacak galiba. Evet tuttu. Tazı atmayı hak etti o. Şimdi o cehennem eşlerinden sonra kesinlikle tazıyı hak etti. Tazıyı nasıl değerlendirebilir şimdi? Arkasına aynen balon atarak. Evrimli barbarlar geldi mi? Geldi. Evrimli barbarlar sonradan basacak bir de. Çarpma geldi. Harika şu anda Faust harika gidiyor. Tesla yıkmak istedi ama müsaade etmedi Morten ve yıktı Tesla, evet. Şimdi kartopu gelebilir balona.
Gelmedi. Attı galiba. Ben takip etmedim. Evrilme Barbar sağda vuruyor. Sağda Barbar vuruyor. Evrilme Barbar kuleyi mahvetti. Mahvetti. Duvar yıkıcı vurdu. Ve Morten için artık sadece baskı maçına döndü. Son vakitlerde sadece basacak Morten gibi duruyor. Öne taz atmak zorunda Faust çünkü arkadan çıkma lüksü artık kalmadı. Çünkü zaman daralıyor. Aynen öyle. Arkası balon gelebilir. Morten basmayı tercih etti. Defansif madenci, bravo. Balon gelebilir ama zehir gelir balon gelirse. Geldi. Zehir. Morten'dan gene kusursuz bir savunma. Morten yapıyor ya. Hata oynamıyor. Hatalı oynamıyor yani. Çok daralacak. Aha! Aha! Vurmadı. Morten bayağı daralıyor şu an. Faust da bayağı daralıyor. İkisi için de şu an garip bir noktada. Tehlikeli noktalarda. Güzel iskelet ejderleri. Zehir artık kartopu bitirebilir. Oklar güzel. Balon geldi. Tesla atacak. Evet, çok iyi savundu. Morten hak etti arkadaşlar. Sevmesem de oyunculuğuna laf edemiyorum. Oyunculuğu çok iyi. Çok iyi. Vallahi bravo. Biz de böyle. Sevmesen de tebrik edeceksin. Faust elendi. Morten finalde. Morten finalde kaybederse ikinci oluyor. Evet.